Ne kadar... Çok hoş geldin gerçekten. Vallahi seyirci haftalardır bekliyor. Ben tanımıyorum arkadaşı.
Evet, çok hoş buldum.
Arkadaşım.
Evet. Lütfen.
Arkadaşım.
Hemen oturuyor ya.
Şimdi YouTuber olsaydı hepiniz tanırdınız. Ama önemli birisi. Ben de söylemeyeceğim, bakalım sen bulacaksın kim olduğunu. Ve çok önemli birisi ki çok iyi tanıyormuşsun ve çok seviyormuşsun gibi yaklaş. Evet, 3, 2, 1 başla.
Yani filmlerden olamaz. Hep bütün DVD'ler var bende.
Arkadaşım.
Kamera arkası mı acaba? Onlardan da çok merak ettiğim isimler var çünkü. Jimmy Jib operatörü falan var.
Git şuraya programı başlat. Şu koltuğa oturup talk show başlatır mısın?
Evet, hoş geldin gerçekten. Çok mutlu oldum.
Hoş bulduk.
Ve hakikaten seni uzun zamandır bekliyordum. Adın ne?
Evet. Hamza. Hamza Dursun.
Uzun zamandır beklediğim kişinin adını bilmiyorum şu an. Hoş geldin Hamza.
Hoş bulduk.
Nasıl manitalar falan nasıl?
Arkadaşım.
Genç adam ne soracağım? Memleketin halini mi sorayım? Ben şimdi onun dünyası başka yani.
Tamam, 30 saniye veriyorum sana. 30 saniye içinde Hamza'nın kim olduğunu çöz ve olayı başlat. Evet.
Ne çözeceğim? Hamza işte çözdüm zaten. Biliyorum Hamza'yı.
Nereden biliyorsun?
Hamza işte.
Tamam, nereden biliyorsun?
Buradan girdi demin aldım getirdim.
<laughs>
Kendisi söyledi. <laughs>
Başla.
Neye başladı?
Başla, programa başla.
Ha.
Sırıtarak başla.
Hakikaten seni aramızda görmek bizi çok mutlu etti Hamza. Şimdi demek ki inanılmaz bir tempo ha. Hangi sektör olursa olsun gel. Benim ilgi alanımsa zaten...
Sporda tempo önemli tabii.
İşte spor gözüyle bakarsak zaten bütün sıkıntı ortadan kalkıyor. Çünkü spora dönme.
Spora dönersek biraz daha benim için de iyi olur.
Sen bildiğin yolda git yani.
Yo, benim bilmediğim o yollar o taraflar.
Öyle mi?
Onun için biz spora dönelim.
Tam yerine geldin Hamza.
Arkadaşım gel buraya.
Şimdi
Gel buraya.
evet en sevdiğim DVD sana hediye edeceğim. Bahçıvan Soldu. Bu son filmi. Bunu seyret. Divix'tir.
Arkadaşım, adam spor diyor. Demek ki ne?
Sonra vereceğim. Demek ki spor seviyor. Yani spor, halk
Hayır.
Yapıyor.
Üzerinde de mini takım forması olduğuna göre ne?
spor, milli sporcuyuz.
Milli sporcu.
Milli sporcusun. Yani yük büyük yani.
Evet.
Millet adına yarışıyorsun.
Evet. Millet adına yarışıyoruz ve evet.
Yurt dışına çıkıyor musun? Manitalar var mı? Ben eninde sonunda konuyu oraya getireceğim. Sen ona bakma. Yani o kaç...
Spor yaptığınız zaman gerçekten manitaya ayıracağınız zaman olmuyor.
Hamza beni yeme ya.
<laughs> Şimdi diyeceksiniz bu kadar sporla uğraşıyorsunuz, bu kadar yurt dışına çıkıyorsunuz, yarışmalara gidiyorsunuz. Manita gerçekten işin içine girdiği zaman spor bu sefer geride kalıyor. Onun için biraz uzağız o tür işlere.
<laughs> Ulan çok iyi kıvırdın Hamza. Gerçekten milli.
Gerçekten.
Sporculuğunu bilemem ama milli.
Hangi ülkeye gidiyor?
İtalya.
İtalya mı? Toskana tarafı mı?
<laughs> Yok.
Siena? Pizza.
Yok.
Siena?
Val di Fiemme.
Efendim?
Val di Fiemme.
Hiç görmedim.
<laughs>
Arkadaşım bir gel ya.
Bu sefer
Çocuk Hamza özür dilerim, bizimki biraz değişik biliyorsun. Bunu, kafası böyle bunun. Sen arkadaşım çocukla talk show yapsana. Şimdi sporcu olduğunu öğrendim, milli sporcu olduğunu öğrendim.
Sporcu. Milli sporcu.
İlk yarışmadan gir.
İlk yarışmadan gireceğim şimdi ben.
evet.
Kaçıncı sıradaydı ilk yarışman?
İlk yarışmayı 8. sırada bitirdim.
Olur mu oğlum? İlk yarışman ilk sırada işte.
Sarıkamış'ta. İlk sırada bitmedi tabii benim için ilk yarışma olduğu için.
Yavrum ilk yarışma ilk sıra. İlk yarışma ilk yarışma senin ilk sırada. İkinci yarışma ikinci sırada senin için.
İkinci sırada, evet doğru. Ama
Lütfen. Hayat matematiktir Hamza. Yani bunu çözmediğin zaman olmaz. Şimdi bu şeye benzer. Hani ikinciyi geçtiğin zaman kaçıncı olursun?
ikinci.
Bravo.
Kestik.
Dağılabiliriz.
Kestik. Bir dakika öne gelsene. Bir dakika öne. Hamzacığım pardon kusura bakma. Bir dakika öne gel.
Ters koy çizilmesin Hamza. Delik çizildi mi?
Sayın gerizekalı. Sana diyorum smokinli olan. Arkadaşım adam olimpiyatlara gidiyor biraz sonra.
Hadi lan.
Evet.
Biraz sonra.
Evet.
Ve burada vakit geçiriyor.
Evet. Ve önemli. Bir sor bakalım nasıl olmuş da ne yapıyormuş da olimpiyatlara gidiyormuş. Niye buraya getirdik diğer olimpiyata giden oyuncuları getirmedik? Çünkü bir özelliği var. Git konuş.
Nasıl bir özellik lan o?
<laughs> Türkiye'de ilk.
Türkiye'de ilk. Prizci Nuri. Değil.
Yok. Kayakçı Hamza.
O da olur.
<laughs> Oo, hiç olmadı.
Şimdi hakikaten sen olimpiyatlara mı gidiyorsun?
Kayak branşında olimpiyatlara katılacak sporculardan bir tanesiyim.
Siz tanıyor musunuz Hamza'yı? Vallahi mı?
Evet.
Biz şimdi normalde sayın hocamla beraber... Yok yok o benden... Gönlümden oğlum o. Bir dakika ya. Onda ekstralar da var. Şimdi biz gerçekten normalde hocamla bu tarz şeyler yapmıyoruz. Fakat Hamza kardeşim çoğunuzun bildiği gibi milli bir sporcumuz olimpiyatlarda kayak dalında Türkiye'yi temsil edecek. Nerelisin Hamza?
Ağrı.
Ağrılısın.
Ağrı merkez.
Hamza'nın çok enteresan bir hikayesi var. Başta da çok güleriz falan dediniz ama güleceğiz o ayrı ama şimdi bunu paylaşmam lazım. Hamza bazen bir dönem önce sıkıntıları yaşıyor spor seçiminde. Fakat annesi değil mi?
Evet, annem ve babamın.
Melek kadın, annesi ve babası öyle bir destek oluyorlar ki ona olamayacak denilen yerden pırlanta çıkıyor ve şimdi olimpiyatlarda bizi temsil edeceksin.
Evet. Aha. Evet.
Eğer olimpiyatlarda yüksek derece elde edersen Hollanda, Amsterdam'da 2 gece Benden almadığım maaşımla Red Light...
Arkadaşım.
Efendim?
Arkadaşım ya. Şimdi bak böyle bir...
Onu da mı biliyorsun be? Tam bir dünya vatandaşı, gezmediği yer kalmamış. Müze sorsam bilmez.
Akraban mı? Akraban mı? Kim o?
Bilmiyorum. İnşallah akrabamdır. Kalabalık olmak istiyorum ben. Bu kafa biraz çoğalsın.
Arkadaşım. Şimdi sor adama de ki nasıl ya şimdi gençlere örnek olmak lazım, tamam mı?
Gençlere örnek ol.
Evet.
Lütfen DVD'yi ters takma.
Arkadaşım.
Lazeri bozuyor hocam çünkü.
Biz tutuyorum zaten.
Mesela sen nasıl başladın? İmkanların neydi de ne oldu falan tarzı.
Şimdi hocam ben kendi isteğimle başladım.
Sen değil.
Ha, özür diliyorum. <laughs> Ben bayağı olimpiyata gitmişim gibi değil mi?
Evet.
Şimdi hakikaten ne hissediyorsun Hamza? Yani ben şaka diye sormuyorum bunu.
Evet. Aha.
Bütün bir milleti temsil etmek ağır bir şey mi?
Gerçekten çok güzel bir duygu. Ben çiftçi bir ailenin çocuğuyum. Köydeki imkanlarla Yok, altı kardeşiz.
Tek çocuk musun? Var mı? Ha, altı iyi.
Aha.
Çiftçi çünkü. Çift olunca beş kardeş olsa olmaz.
Evet, tabii. <laughs> Evet, tekli aile derdik o zaman.
Evet, evet.
<clears throat> Köydeki imkanlarla spora başladım annemin ve babamın yönlendirmesiyle. Tabii ki o köyden çıkarak olimpiyatlara katılmak büyük bir duygu.
Ver şunu ver. Kafan dağıldı ver.
Ya bu kalsın, bunu vermem.
<laughs> İşte sporcu. Ben sporcunun çevik.
Beni de alıştırdın.
Aslanım tabii doğru yoldasın, hiç şaşma. Senin için de ayırdım bir tane özel.
<laughs> Sen de gel.
50'lik pimaş.
Sen de gel. Köyden çıkarak olimpiyatlar için tabii köydeki akrabalar olsun, arkadaşlar olsun gerçekten çok büyük destek oldular.
Köyde destek oldu mu sana peki? Vallahi ha.
Köydeki o çalışmaların verdiği güçle, o köydeki tarımda, tarlada olsun, hayvanların önünde olsun, o çalışmanın verdiği güçle
Peki bir şey soracağım. Kar olmadığı zaman da antrenman yapabiliyor musun?
tabii ki biz tekerlekli kayaklarla asfalt üzerinde yapıyoruz tabii ki.
Vallahi mı?
Bizde her türlü imkan mevcut şu anda.
Kaykay gibi bir şey değil ama değil mi? O başka bir düzenek.
Yok, kaykay gibi değil. Bizim kayak malzemeleri biraz uzun, patenlere benziyor. Her iki tarafında iki tekerlek var. Kış kayağına benzer teknikte antrenmanları yapmaktayız. Bu tabii bizim için çok büyük bir avantaj.
Ama sizin orada bir tek sen varsın.
Ağrı'da şimdilik ben varım olimpiyatlara kadar.
Kaç kişi olimpiyata gidecek?
3 kişi.
3. Onlar...
İki erkek, bir bayan.
Vallahi mı?
Evet. Aha, buradan onlara da selamlar.
Ay bayan da var. Ne güzel. Helal olsun. Helal olsun.
<laughs> Diğer branşlarda ise yaklaşık 5 sporcu daha katılacak. Onun dışında diğer branşlarda gelen arkadaşlarımız da var. Yaklaşık 7 kişilik bir kafileyle olimpiyatlarda ülkemizi temsil edeceğiz Allah'ın izniyle.
İnşallah, inşallah.
Çok az bir süre kaldı.
Ben Hamza'ya teşekkür ediyorum.
Evet arkadaşım.
Biz de teşekkür ederiz.
Hamza'ya...
Aha.
Gel.
Bunu verelim artık.
Ya bunu lütfen. Gel gel buraya gel. Gel.
Çok sağ olun.
Biz aslanım benim.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Arkadaşım. Arkadaşım. Sadece Hamza'ya değil, Hamza'nın annesine de teşekkür et.
Hamza'nın annesine, babasına, onu destekleyen herkese, burada alkışlayan herkese, aslan gibi evladımız olimpiyatlara gidecek inşallah.
Aha, ellerinden öperiz. Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Çok da başarılı olacağına inanıyorum.
Aha, çok sağ olun.
Sen yılmayan bir çocuksun.
Çok teşekkür ederiz bizleri ağırladığınız için.
Ne olursa olsun DVD'nin kopyası içeride var.
Aha. <laughs>
Seni çok seviyoruz. Seninle iletişimimizi koparmayacağız.
Çok sağ olun. Aha, sağ olun. Çok sağ olun.
Çünkü o DVD'yi yollayacağım bir şekilde yani. Aslanım benim, kolay gelsin.
Çok sağ olun.
Seni destekleyen herkese.
Aha, sağ olun. Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Görüşürüz. İşte Türkiye.